KIRDAĞ İnşaat iki bin altı yılından bu yana Muğla ilimizin Milas ilçesinden sektöre hizmet vermektedir. Firma, Güllük, Bodrum, Milas bölgelerinde başarılı projelere imza atmıştır. Firma Genel Müdürü Behçet Kırdağ'dan bilgiler aldık.
Burada yaklaşık iki bin altı yılından bu yana inşaat firması e, Yapsat olarak. Yapsat prensibimiz de şu şekildir. Yap sat, sat yap değildir. Sat yap olmadığı için daha avantajlı bir durumdayız. Ve müşteriye daha iyi bir portföy, daha iyi bir kalite hizmet vermek için uğraşıyoruz. Güllük, Bodrum ve Milas'ta inşaat yapıyoruz. Aynı zamanda onun yanında ekstra e, inşaat malzemeleri, kendi ekipmanlarımız olarak sağlıyoruz. Ee, yanında tekrar rentekar bölümü vardır. Malzeme olarak, kalite olarak müşteriye iyi bir güven verdiğimizi eminiz ve güven vermek için elimize gelen bütün uğraşı şu anda devam ediyoruz.
Behçet KIRDAĞ konuşmasında yapmış oldukları projelerin özelliklerini dile getirdi.
iki bin altı iki bin yedi yılında inşaat olarak başladık. Şu ana kadar, e, yaklaşık bitirdiğimiz on iki projemiz vardır. iki bin on iki için, iki bin on iki için, e, dört tane büyük projemiz vardır. E, bir tanesi site olarak yeni daha projelendirme durumundadır. Havuzlu, e, aynı zamanda güvenlikli. Güllük'te, Güllük Körfezi'nde Bodrum'a en yakın olan, e, ilk diyebiliriz asansörlü ve kaliperli bir sistem. Binanın içinde iki tarz, e, tarzda çalışmaktayız. Bir tarafı villa sistemi, bir tarafı, e, yaz kış sistemi, altlarda iş yeri. iki bin on ikide tekrar şu an tamamlamış olduğumuz bir, e, projemiz vardır. Şu an başlayacağımız iki projemiz vardır.